Ne zaman fark ettim bunu?
Hocam sizin de bahsettiğiniz gibi 14-15 ay önce bir kitle olduğunu fark ettim sanırım. Ve bir 6 ay sonra bir daha görelim dedi bölgeyi. Zaten 6 ay sonra 6 Şubat depremi.
Gençlerde de çok hasta ameliyat ettim. Tanısı geç oluyor. Yine sen şanslısın. Meme başını çok ateke etmemiş. Koltuk altında.
Üstümü değiştirirken farkına vardım. Meme ucuma yakın bir bölgede hafif bir kanama olduğunu gördüm. Sonra meme ucumu sıktığımda o kanama dışarı aktı. Orada bir kitle olduğunu hissettim. Farkına vardım. Sonra kardeşlerim de burada olduğu için Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'ne geldim. Meme kanseri teşhisi konuldu. Sonrasında işte cerrahi müdahale, yani memenin hepsi alındı. O patoloji sonucundan sonra işte onkolojik tedavi devam edecek. Hani sadece kadınlarda görülüyor da ama erkeklerde görülünce de daha kötü huylu olabiliyor. Yani eğer memelerinde böyle bir kitle varsa, hissediyorlarsa hiç çekinmeden direkt en yakın sağlık kuruluşlarına başvursunlar, takibini yapsınlar. Yani biz de evet düşük bir ihtimalle meme kanseri oluyoruz ama bizimkiler daha ciddi oluyor.
Meme kanseri biliyorsunuz hanımlarda en sık görülen birinci sıradaki kanserlerden birisi. Hemen hemen 9 hanımda bir biz meme kanseri rastlamaktayız. Ailesel etkinliği olan, yatkınlığı olan, bazı genetik testleri pozitif olan hastalarda bu oran daha da artıyor. Örneğin annelerinde, halasında, teyzesinde meme kanseri olan. Halkı bilinçlendirmek, bu konuda dikkatini çekmek amacıyla biz her yıl Ekim ayında memede farkındalık ayı olarak ondan sonra sosyal medyada, ondan sonra yazılı görsel medyada bu lanse edilmektedir. Yani meme kanseri sırf hanımlara has bir hastalık değil. Nadir de olsa erkeklerde %0,5 ile 1 oranında meme kanseri erkeklerde de görülmekte. Genellikle hanımlara göre daha ileri yaşlarda 50-60 yaşından sonra görülmekte ve hanımlardaki meme kanserine göre de daha agresif seyretmekte. Niye agresif seyretmekte? Daha çok erkekler hekimlere müracaatta biraz sıkıntı yaşamakta, hastalığı kendine konduramamakta, geç müracaat etmeleri, tarama yaptırmamaları. Hanımlar sıklıkla meme şikayetleri dolayısıyla doktora sık gittikleri için tanısı biraz daha kolay olmakta. Erkek meme kanseri bu nedenle bize gecikmiş olarak gelmekte. Sert bir nodüler kitlesi vardı. MR ve biyopsi sonucunda bir meme kanseri olasılığı üzerine biz hastamızı ameliyat ettik.
Tanıda meme kanseriydi. Koltuk altlarından lenf nodlarında örnekleme yaptık. Erkeklerde genellikle mastektomi dediğimiz memenin komple alınması ameliyatı uygulanır. Kadınlardaki gibi parsiyel mastektomi çok nadir koşullarda yapılır. Hastamıza da bir mastektomi yaptık. PET'inde, taramalarında, meme başının dışında herhangi bir yerde yayılım görmedik. Bu yönden de çok şanslı. Güzel de başarılı bir ameliyat oldu. Bundan sonra onkoloji tedavisine devam edecek. Ama hiçbir zaman unutmamamız lazım ki kadınlarda nasıl meme kanseri oluyorsa erkeklerde de meme kanser olabileceğini, bu konuda da halkın daha bilinçli davranması, ağrısız, sert, meme başına fikse, eline gelen bir kitle geldikleri zaman hemen hekime müracaat etmelerini öneriyoruz. Evet, şimdi bu konuda hakikaten bakanlığımız olarak da çok yol aldık. Gelişmiş cihazlarla hastaneler donanımlı. Hastalar bu konuda son derece bilinçlendiriliyor. Normal kontrollerini yaptırmalarını, 40 yaşını geçenlerde muhakkak mamografi, ultrasonografiyle tarama yaptırmalarını bütün dünyada olduğu gibi biz de öneriyoruz. PET'te koltuk altındaki lenf bezlerinde herhangi bir tutulum çıkmamasına rağmen sentinel lenf nodu biyopsi dediğimiz bir yöntemle koltuk altındaki lenf bezlerinden 3 tane boyalı lenf bezinden örnekleme yaptırdık. Frozen dediğimiz.